He? De burası işte şeker emlak.
Bana bak Hüseyin, bu da olmadı, gazeteye ilan vereceğiz artık ha.
Tamam abla.
Hadi yürü bakalım.
Ulan Ali Rıza Şeker. Sana demedik mi lan o araziyi biz alacağız diye?
Abi vallahi ben satmadım ya. Benim alakam yok abi.
Konuşma lan. Beni mi yiyorsun lavuk?
Abi vallahi ben satmadım. Sana başka yerden arazi alırız abi.
Başka arazi ha?
Şey, e, beyefendi çok affedersiniz. E, biz e, düz ayak e, kiralık bir, bir yer arıyoruz. E, bu emlakçı da var dediler. Göremiyoruz biz. Acaba burası emlakçı mı?
Evet görmüyoruz biz hiç. Sıkıntımız var, bahçe katı bir yer lazımdı bize, burada varmıştı dediler. Köpeğimiz var bizim, hep şikayet geliyor, bahçe katı bir yer lazım bize, yok mu?
Yok yok, sahibi yok. Hadi sonra gelin.
Ne zaman gelelim acaba, sonra gelelim, ne zaman gelelim? Çok sıkıntımız var bak, çıkarken merdivenler merdivenler.
E, tamam, zorlama istersen kardeşim, sonra yine geliriz. De, geliriz geliriz.
Ne zaman geleceğiz ya?
İyi günler. Gel. Neresiydi kapı? Ha burası, gel. Ne bakıyorsun oğlum arkana?
Eyvah eyvah.
Belanı vermesin mantık. Gel buraya sağdan, sağdan gel buraya gel.
Ramiz Bey.
Evet.
Ya niye açmıyor bu ya? Niye açmıyor ya? Of, mesaja geçiyor sürekli.
Mesaj bırak abla. yirmi dakika var, yanarız vallahi.
Ah Hüseyin. Ne yaptın sen bana?
Ramiz abi vallahi kireç bu. Kemiklerimizi bile eritir bu. Toplu mezar gibi ya.
Seni öldürecekler mi seni?
Tamam çocuklar, bu kadar yeter. Çekilin siz.
Abi Allah musaf çarpsın kimseye söylemeyeceğiz be ya. Ne yapacağım bizi öldürüp be abi.
Ah Hüseyin ah ah.
Lütfen öldürmeyin bizi, lütfen.
Ben mi dedim lan size emlakçıya girin diye? He?
Abi isteyerek girmedik ki vallahi kader. Ben babamı arıyordum, isteyerek girmedik ya.
Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyordum. Lütfen öldürmeyin bizi, söz söylemeyeceğiz kimseye, söz.
Hadi bakalım.
Ramiz abi özür dilerim abi. Firuzan abla çok üzgünüm. Özür dilerim. Nine bir dua et nine.
Fatih!
Fatih işte geldi. Fatih işte geldi. Fatih işte beş kişiler. Beş kişiler.
Hadi Hüseyin kaç! Kaç!
Hadi çıkalım şuradan, hadi.
Kaç!
Çıkamıyorum ki be.
Hadi şuradan. Fatih, Fatih'i de alalım.
Biliyor o işi ayarlarken yürü kaç. Ramiz abi babamı bulduk biliyor musun?
Ay sıçacağım babanın şeref yarana! Yürü be! Yürü! Fatih! Fatih iyi misiniz? İyi misiniz?